Dizinin yeni bölümünde en son olanlardan sonra Maraşlı ile Mahur'un hayatı tekrardan tehlikeye girecektir. Çünkü Savaş'ın asla pes etmeyeceğini görmüş olduk. Ondan sebep Maraşlı ile Mahur kendine çok dikkat etmesi gerekecektir. Öte yandan Mahur bu bölümde ailesiyle ilgili yeni bilgiler edinecektir. Böylece Mahur bir çıkmazın içine girecektir. Diğer yandan ise zor durumda kalacak olan Aziz, Maraşlı'yı ortadan kaldırmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Ancak diğer taraftan Savaş da Aziz'i sıkıştırmaya devam edecektir. Böylece ortalık çok karışacaktır. Bu dönemde Mahur ile Maraşlı arasında bir aşk başlayacaktır. Çünkü birbirine olan güvenleri gittikçe artacaktır. Önümüzdeki bölümlerde ise Savaş bunlara dayanamayıp Maraşlı'ya tuzak kuracaktır. Ancak Maraşlı ne olursa olsun Savaş'tan intikamını alacaktır. İşler böyle olunca Aziz de Maraşlı'ya destek verecektir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.